Baş.
Sevgili hocam, ikide iki, üç birlik bir galibiyet. Siz demiştiniz ki iki gün önce ikide iki yapmak istiyoruz. Neler söylemek istersin?
Evet, öncelikle mükemmel bir atmosfer vardı. Ben belki de sezon başından beri içeride oynadığımız en iyi atmosferlerden biriydi. Ben hep söylüyorum on ikinci adam diye Amasyaspor taraftarının. İşte e, bu on ikinci adamlık görevini yaptığı zaman takım da içeride ayrı bir reaksiyon veriyor. Bunu çok içtenlikle söylüyorum. Maça geldiğimizde zor bir maç olacağını biliyorduk. Karşımızda genç bir rakip vardı. Ama e, oyuncu arkadaşlarım özellikle ikinci yarı hem iyi oyun hem iyi mücadele. Bu da zaten skora yansıdı. Evet, ikide iki dedik ama üçte üç, dörtte dört inşallah bay geçeceğimiz haftaya kadar dörtte dört yapmak hedefimiz. İnşallah oyuncu arkadaşlarımızla birlikte çalışacağız ve dörtte dördü inşallah yapacağız.
Hocam e, haftaya e, Sapanca'ya gideceğiz. E, bugün Sapanca mağlup oldu. E, Sapanca hazırlıkları ne zaman başlar?
E, Cumartesi günü oynayacağız Sapanca maçını. O yüzden e, yarın ara vermeden başlayacağız. E, İnşallah e, oradan da üç puanla dönmek istiyoruz.
Hocam biz her zaman yanınızdayız. İnşallah haftaya yine beraber olacağız Rabbim izin verirse.
İnşallah. İnşallah.
Biz gönülden başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ee, inanıyoruz Amasyaspor'un hak ettiği yerde ligi tamamlayacağına.
İnşallah, inşallah. Hep beraber bunu başaracağız inşallah.
Peki, teşekkürler hocam.
Sağ olun.